Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel mi güzel kapılarla birlikte beraberiz ve yanımızda arkadaşlar bugün sürpriz bir konumuz var. Ve kim var bakın? Jerry var.
Merhaba arkadaşlar, ben varım size. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz Jerry, sen nasılsın?
İyiyim iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz Jerry ya. Ne yapıyorsun sen buralarda?
Hiç, geleyim dedim öyle bir ziyarete. İlk başlarda sen beni kurtardın ya Enes amca, ondan sonra geleyim dedim.
İyi yapmışsın. Ve bebek Sonic var.
Merhaba arkadaşlar, ben varım, bir de bebek Sonic, bir de kedi çocuk ve yedi var. Hayır, ben velet değilim, sensin velet, sensin al. Enes amca bunlar hep böyle kavga ediyor mu ya?
Evet ediyorlar böyle. Çok böyle yapıyorlar. Hep böyleler.
Of of, ay şunu la, ay şunu la, oğlum sen bittin oğlum la. Hadi vursana, vuramaz ki, bebek Sonic bana vuramıyor. Bebek Sonic bana vuramadı. Ya Enes amca şunu ay başımdan ya.
Ya kedi çocuk dur. Tamam hadi gelin. Sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi kapılarımız var. Kapıları teker teker gireceğiz. Hepsine gireceğiz arkadaşlar. Onun için yorumlarda arkadaşlar videoların ortalarında bir cümle söyleyeceğim. Onu yazarsanız videolar yorumlarınıza kalp atacağım. Haberiniz olsun bakalım. Hadi bakalım, hazırsanız ilk olarak sizlerle birlikte Sonic'e giriyoruz.
Yaşasın babama, hadi bakayım.
Jerry hadi sen de gel bakalım, girelim. Aha Sonic egzeleri var.
Lan ne işiniz var burada? Uzak durun.
Aha, uzak mı durun? Lan bebek Sonic.
Ana.
Lan aşağı gitti. <laughs>
Ya Enes amca bu haberi önden gidiyor, hep düşüyor ya. <laughs>
Evet ya. Dur bir dakika, şurada ne var bakayım ben. Burada bir şey var gibi. Aa, burada rengarenk bir blok var.
Bence bu blok değil Enes amca, istersen yakından bakayım.
Tamam bak bakalım ki çocuk.
Ben bakabilir miyim istersen Enes amca? Ben girebilirim oraya.
Tamam Jerry, sen girmeyi dene bakalım, girebiliyor musun? Bakalım Jerry girebiliyor mu? Yok arkadaşlar, Jerry sığmıyor. Galiba kolları sığmıyor. Neyse dur bakalım. Aa, güzel güzel şeyler çıktı. Tamam. Bomba çıktı. Mermi çıktı ve kask çıktı. Jerry sen bunu takabilir misin? Jerry neredesin? Sen bunu tak istersen.
Ben mi? Tamam deneyim istersen Enes amca, ver bakalım. Enes amca onu uymaz ki, büyük değil mi onun kafasına? Ana ne oldu lan buna? Eyvah, kör oldum. Neredesiniz?
<laughs> Lan buradayız burada. Çıkar çıkar şunu.
Eyvah, al şunu al. Enes amca bu bana olmadı ya.
<laughs> Bebek Sonic'e ver.
<laughs> Ulan var ya, ne kadar komik bu Jerry ya, değil mi Enes amca?
He, bayağı komik.
Bana uydu aslanım, hadi gidelim devam edelim. Ne oyun ne vuruyorsun lan?
<laughs> Gel gel hadi gel. Gidelim şuradan şöyle. Arkadaşlar şimdi durun şuradan şöyle. Ah ah, ne oluyor? Bunlar batıyor lan. Buradan nereden gideceğiz?
Lan oğlum hayırdır la siz? Sizi öldürürüz lan. Ha, oğlum eşek eşek var burada.
Eşek mi? Niye ki?
Enes amca dışarıda eşek var, eşek ayın yapıyor. Neyse hadi devam edelim biz Enes amca la.
Tamam hadi durun devam edelim. Siz ne işiniz var lan burada? Ah vurdum vallahi. Aa düşürdüm. Çok iyi tamam. Bunun yerine bunu geçtim. Aa buna da vurdum. Aa bu da aşağı düştü.
La oğlum ha.
Aha, tamam arkadaşlar bu da atladı. Tamam. Arkadaşlar umarım doğru gidiyorumdur. Ah düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Hop. Of düşmedim. Nasıl kurtuldum lan ben bundan? Dur şunu da atıyorum. Hayır. Hayır hayır sen beni atamazsın, ben seni atarım. Şöyle. Arkadaşlar buradan gidiş yok demek ki, buradan var. Buradan nereye? Acaba? Düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Lan çocuklara yardım etsenize.
Ana gitti lan Enes <laughs> Enes amca nasıl düştün ya?
Sen de şimdi düşeceğim, ben seni göreceğim. Hadi bakayım düş de ben de sana bir güleyim.
Enes amca iyi misin la ben? Anne yine düştüm ya. Ben düşmem aslanım, bak şimdi izle beni. Ben düşer miyim ya? Enes amca ben kedi çocuğu takip ediyorum. Aa!
<laughs> Jerry de düştü lan. <laughs> Dur şuradan şöyle arkadaşlar, buradan neredeydi ya? Ha buradandı. Tam buradan nereye? Buradan şuraya, tamam. Buradan buraya, tamam. Aha geldik. Sonic merhaba.
Hey dostum merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum Sonic, iyi misin? Nasılsın ya?
İyiyim dostum, bu son işe arası kalsın bana saldıracaktı.
İyi iyi yer yapmışsın ha. Vallahi ben de düştüm.
Evet bir tek ben düşmedim değil mi Enes amca?
Evet, bir tek bu düşmedi ya, kedi çocuk şanslı. Aa bunlar ne? Bir tane set çıktı, böyle beyaz bir set. Vay be. Aa bir dakika, sete bakın.
Aynen Enes amca burada başka şeyler de var ya. Ayı mı ne bunlar ya? He?
Dur ya, ben aldım. Bunlara baksanıza bir. Bakın. Bakın nereye gidersem oraya gidiyor. Durun rengine bakın şimdi, tamam mı? Bir de şimdi bakın rengine. Bak.
Vay canına, çok havalı Enes amca bu.
Evet ya. Böyle bayağı havalı bir şey.
Anne ben öldüm lan yine.
Ya sen ne haber ölüyorsun ya. Neyse tamam, hadi gidelim arkadaşlar diğer kapılara. Evet arkadaşlar tekrardan geldik gördüğünüz gibi. Burada bir tane böyle şey çıktı galiba, buraya koyacağız. Koydum vallahi bunu buraya. Oo havalı bir şeye benziyor.
Enes amca bunlar bana vuruyor ya, ne yapacağım ben?
Ya ne bileyim, vurmayın şu çocuğa.
Ana yardım edin lan, kaydım kaydım, imdat imdat imdat, boğuldum boğuldum, kolo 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 kolo, yardım edin. <laughs> Enes amca bana ne oldu, çık çık hadi çık ya bebek Sonic. Ay ya ne oldu la öyle? Ya koltuğun altına niye giriyorsun ki? Ben girmedim la aşağı, böyle soktu kendisi.
Ha, bebek Sonic o zaman gitme oralara, dur. Tamam gelin hadi birlikte şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte kime girelim biliyor musunuz? Örümcek adam mı? Squid Game mi? Tamam hadi gelin Squid Game bebeğine. Aa Squid Game bebeği. Durun lan, etmeyin öyle, yapmayın lan lan. Dikkat edin çocuklar. Aa! Aa, tamam bir şey yok, sıkıntı yok. Aa, ölüyordum az kalsın, şunu patlat. Yanlışlıkla patlamayalım. Piu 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 piu. Bunu da öldürürüm arkadaşlar. Şunu da şöyle öldürürüm. Piu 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 piu. Bombalar patlatmayın ya. Yanlışlıkla patlayacağız sizin yüzünüzden çocuklar. Bunları da şöyle basalım. Ya of ya, nasıl öldüm ya? Ben nasıl ölebilirim ya?
Enes amca nasıl öldün ya? <laughs> Nasıl nupsun lan sen?
Sensin lan noob bebek Sonic.
Enes amca izle beni şimdi nasıl geçiyorum aslanım. Enes amca bırak onlar geçsin, biz en arkadan geliriz. Hayır ben arkadayım lan, siz gidin önden.
Ya yürü bebek Sonic, sen önden. <gasps> Oo! Ne oldu ya? Ne oldu öyle?
Ya beni patlatırsan böyle patlarsın lan, bum bum olursun ya, öyle gördün mü aslanım ya, gördün mü?
Ya bu bebek Sonic arkadaşlar her şeyi yapıyor ya. Öldürdü lan bizi. Durun arkadaşlar şuradan şöyle. Ona basma Jerry sakın.
Buradan ne yapacağım, buradan ne yapacağım?
Bilmiyorum. İlerle ilerle, hadi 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 Jerry yaparsın hadi. Hop süpersin. Tamam buradan böyle. Tamam geldim.
Hadi bakalım aslanım, bitirdik.
Evet bitirdik, bakalım burada ne var? Oo sandıkta bomba ve silah var. Squid Game bebeği merhaba.
Merhaba Enes amca, hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Lan bu ne? Lan bu ne lan? Daha yeni fark ettim. Niye öldürmüyorsunuz?
Ana o ne lan öyle? Nasıl oldu?
Ne bileyim. Ne yapıyorsunuz siz?
Enes amca bir şeyler patlıyor yine.
Ya ne patlatıyorsunuz yine ya? Patlatmayın bir şey ya. Neyse tamam. Hadi gelin. Squid Game bebeği, biz en iyisi diğer kapılara gidelim arkadaşlar. Squid Game bebeği, görüşürüz.
Görüşürüz, kırmızı ışık yeşil ışık.
Hadi görüşürüz, hadi gidelim.
Hadi yine aslanım.
Lan aşağı düşmeyin, hadi gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik tekrardan. Lan burada bir tane daha şey vardı bundan. Nereye gitti o?
Enes amca onu Jerry yedi. Hayır, yalan atıyor.
Ya Jerry, nasıl yedin onu?
Yemedim Enes amca, yalan atıyor. Yalan atma. Aa, ya hayır yedi Enes amca ya, yedi. Ya Jerry sen o kadar küçük ağzını nasıl yedin lan sen onu? Hayır yemedim, yalan atıyor kedi çocuk.
Kedi çocuk, ne yalan atıyorsun?
Enes amca şaka yapmıştım ben sadece. Kayboldu bir anda, bilmiyorum, bomba patladı galiba.
Lan nasıl patladı bomba? Neyse tamam, hadi gelin devam edelim, onu buluruz yine. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Herobrine'e gidelim bakalım. Herobrine'i biraz döveyim. Pataklamak istiyorum. Aha. Girsek mi içeriye?
Bence kesinlikle girmemeliyiz. Bence Enes amca girmek. Ben giyeyim aslanım, bırakın bana. Uzak duyun bakayım şuradan. Onu.
Ne yapıyorsun lan?
Onu.
Ne oldu buna, nereye gidiyor? Ha, hız gelmiş. Ha, böyle gideceğiz. Oo, gidiyorum böyle hızlı hızlı. Of ya, öldüm arkadaşlar ya. Burayı nasıl geçeceğiz?
Enes amca bence buraya girmeyek la. Burada bir sıkıntı var. Burada bayon var da bayon sonra gidemiyor.
Ha, nasıl yapacağız?
Enes amca benim bir fikrim var. Bence buraya için bize bir tane köprü lazım. Onun için de diğerlerinden köprü bulacağız.
Olabilir ya, bence mantıklı. Tamam o zaman kedi kertenkele çocuğa girelim mi?
Olur Enes amca, hadi kertenkele çocuğa.
Hadi gel kertenkele çocuğa gidelim. Hadi bakalım, girdik arkadaşlar. Tuzak olabilir, onun için önden önden çocuklar.
Ben giderim tamam Enes amca.
Hadi sen gidersin Jerry, hadi bakalım.
Ben de giderim Enes amca. Çıkın lan şuradan, ben gideyim oğlum, siz korkaksınız bebeler.
Lan sensin korkak. Dur lan, nereden? Ana buradanmış. Aha Jerry gidiyormuş bile. Jerry tamam, arkandayım, hadi devam et.
Gel Enes amca, buradan gidiyoruz.
Tamam, buradan nereye? Ha, ne oldu? Karanlık bindi bir anda üstüme. Bismillah. Ne oluyor lan? Durun arkadaşlar, karanlık burası şu an. Biraz ekrana doğru yaklaşın arkadaşlar. Karanlık oldu bura. Ha, bura patlamış yerde, burayı hatırladım. Burada bir şey yok arkadaşlar. Buradan devam ediyorum. Burası patlamış yer galiba. Evet. Tam buradan devam ediyorum. Aa, böyle bir şey var. Bu ne? Sandık var. Sandığı aldım. Sandığı da aldım. Bu ne? Ne var burada ya?
Enes amca neredesiniz?
Buradayız.
Enes amca geldim la ben.
Ne var burada? Anlamadım ki. Bu ne? Burada bir tane eve benzer bir şey var. Bunun içinde ne var? Ana ne güzel lan. Arkadaşlar baksanıza, cidden oyuncak bir ev. Ve içinde ne oluyor lan? Niye kırdınız ki?
Enes amca kim kıydı la bunu?
Ne bileyim ya, kırıldı. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Başka bir şey yapmamıza gerek var mı? Şuradan ne oluyor lan? Ne camı kırıldı? Bir cam kırıldı.
Enes amca burası garip.
Neyse. Bu ne böyle? Burada da bir şey yok. Tamam hadi gelin gidelim o zaman. Kertenkele çocuk nerede?
Evet Enes amca o nerede?
Ne bileyim. Size sormamız lazım. Nerede kertenkele çocuk? Ha? Ne oluyor lan? Işık geldi.
Enes amca ya seninle biri oynuyor kesin. Bence de şimdi ana kaydım aşağı gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar hadi gidelim. Ki şey de yok. Aa bunu aldık, tamam. Bu da belki işimize yarar arkadaşlar. Galiba almamız gerekti. Tamam hadi geri dönelim o zaman. Hadi şuradan şöyle dönelim. Evet arkadaşlar geldik. Evimiz vardı. Onu da arkadaşlar koyacağız artık. Yapacak bir şey yok. Böyle bir tane küçük bir tane ev var. Göstereyim size gördüğünüz gibi. Bakın böyle ya kertenkele çocuk ama yok. Yok yani.
Enes amca kertenkele çocuk nerede?
Bilmiyorum ki, yok. Burada da değil, orada da değil.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki. Belki bunun içindedir. Belki görmüyoruzdur. Belki şu aşağı taraftadır. Yok, orada da değil. Kırdık. Hiçbir şey olmadı. Koyduk. Lan ne yaptın ki bebek Sonic?
Ne oldu ki aslanım, ne olmuş?
Yan ne, kaybettin oyuncu. Aferin sana. Ne yapacağız şimdi? Bozuk ya arkadaşlar. Bu bozuk ya.
Ana geldi lan. Evet Enes amca geldi. Merhaba kertenkele çocuk merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Ah, sonunda çıkabildim. Orada mezarın altındaydım. Ben sizi görüyordum. Siz beni görmediniz mi? He?
Görmedik kertenkele çocuk. Nereden görelim? <laughs>
O oyuncağın içindeydim. Bebek Sonic kurtardı beni.
Bir şey değil kertenkele çocuk. Ben sana her zaman yardım edeyim ama bu kedi çocuk salak salak.
Ama kedi çocuk öyle değil ki.
Ya ben salak değilim, sensin salak.
Birazcık olabilir aslında. Birazcık var.
Evet birazcık salaklık var.
Ya neyse. Tamam arkadaşlar. Şimdi ise sizlerle birlikte Baykuş Kız'a girelim. Bakalım Baykuş Kız'da ne varmış. Şöyle gidelim Baykuş Kız'a. Aha. Aha o ne? Baykuş Kız var galiba. Hayır o egze gördüm. Tam şuradan şöyle. Aa, kayıyorum kayıyorum. Hop. Geldim arkadaşlar. Kaymadım tamam. Şuradan şöyle geçeceğiz. Buradan böyle. Tamam buradan böyle. Basitmiş. Buradan böyle geçtim. Tamam süper. Buradan böyle. Aha. Hadi bakayım egze köyüne. Köyüne yolladım arkadaşlar onu. Şuradan şöyle çıktım. Buradan böyle. Ha buradan duvarlara tırmanacağız değil mi? Kesin. Aynen böyle. Aha egze var lan. Alın lan size bomba. Alın lan.
Ne oluyor? O da ne? Bizi neden bomba attı?
Geberin. Ne oldu lan öyle?
Aman ne oldu Enes amca öyle? Hani vay ya lan Enes amca ne yaptın ya?
Ya gördünüz mü? Bunları da şöyle öldürelim arkadaşlar. Bomba attım üstlerine tabii ki de. Burada ne var? Bunları da böyle koyduk. Aldık arkadaşlar, kılıç çıktı, çok güzel, tamam. Silah çıktı birkaç tane. Aa o ne? Aa kutu, ev. Kesin şey de baykuş kız da bunun içinde değil mi? Yeşil bebek Sonic, ben kıracağım bu sefer.
Enes amca ben koyayım la, ben kurtardım kedi çocuğu.
Ben de bu sefer de ben kurtaracağım, bırak.
Tamam ya hadi kıy sen kıy.
Tamam hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım baykuş kız. Ha, durun kırıyorum, kırdım.
Ah, sonunda kurtuldum. Teşekkür ederim Enes amca.
Rica ederim baykuş kız, iyi misin?
Evet biraz iyiyim. Çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Rica ederim baykuş kız ya. Tamamdır. Hadi tamam baykuş kız, biz gidiyoruz.
Tamam görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz, sen de kendine iyi dikkat et.
Dikkat et baykuş kız, görüşürüz. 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 Kedi çocuk hadi bay bay. Görüşürüz baykuş kız, biz de gidiyor. Evet ben de gidiyorum.
Hadi gelin hep birlikte gidiyoruz işte. Hadi bakalım arkadaşlar, sıra diğer kapıda. Evet arkadaşlar geldik. Buraya da bunları koyacağız.
Diğer kutuyu da bulun ya. Bakın bundan bir tane daha olması lazım. Onu da bulun. Neyse arkadaşlar. Şimdi Herobrine'e girelim. Bu aslında elimdekiyle olur ya. Ben bunu hiç denemedim ama dur arkadaşlar deneyeceğim şimdi. Burada bir yerde bir tane delik vardı galiba. Onu geçeceğiz arkadaşlar. Oradaki balonu alacağız. Ama o delik neredeydi tam bilmiyorum.
Enes amca ben önden gidiyorum. Aa!
Ha oradaymış.
Nerede burada Enes amca, dikkat et.
Tamam dur geldim. Aha oradaymış valla. Aa, ne oluyor? Hoppala. Oha nasıl geçtim lan? Aa bir dakika. Balonu almamız lazım. Nasıl alacağız? Görünmez bloklar var burada. Kesin bir yerden geçeceğiz ama nereden? Şuradan mı acaba? Nereden? Oh! Aa, ne oldu lan?
Enes amca nasıl geçtin ya? Ben de la Enes amca ayıp ediyorsun la. Enes amca bizi de alsana. Ben nasıl geçtim dedim la.
Allah ha. Tam bu balonu alacağız. Tamam aldım balonu. Şimdi nasıl çıkacağız? Hadi bakalım durun arkadaşlar tekrar deniyorum. Şöyle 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 yap. Hop çıktım arkadaşlar tamam. Çok güzel. Arkadaşlar buradaki balonu da aldık. Son olarak örümcek adam kaldı. Onda ne varmış? Aha burada örümcekler var ama sıkıntı yok. Lan biz burayı nasıl geçeceğiz ya? Durun arkadaşlar. Eğer buraya girmemizi istiyorsanız bu videoyu toplam arkadaşlar sizden 3000 like istiyoruz. Bu video 3000 like gelirse ve buraya kadar izleyen varsa yorumlarda örümcek adam yazsınlar arkadaşlar. Yorumlarınızı arkadaşlar kalp atacağım ya da kanallarınıza abone olacağım, yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yani çıkan iki tane güzel video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Jerry'nin arkadaşlar şerefine 3000 like.
Evet arkadaşlar 3000 like atmayı unutmayın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Jerry'yi de kırmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.